Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte tabii ki de ne çekiyoruz? E-futbola güncelleme geldi küçük haritada, onu çekiyoruz. Bugün sizlerle tabii ki de bildiğiniz gibi video çekiyoruz ama normal maç değil, böyle 120 saniyelik bir maç çekeceğiz. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Şimdi başlayalım. Hayır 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 hayır. Ya yedik ya. Nasıl yiyebiliyoruz? Arkadaşlar yenilebiliriz. Benden söylemesi. 120 saniye veriyor ya. Arkadaşlar ben burada çok iyi rovaşatalar çekiyorum. Ama antrenman olunca rovaşata çekiyordum ettim. Adamsın kale. Alacağım o topu. Hayır. Aldım. Alamadım. Pas verin bana. Pas. Neden şut çekiyorsun? Arkadaşlar arkadan sesi geçse pardon da 2 94 saniye ne ara oldu ya. Wax wax wax. Dünyanın en iyi wax. Çek. Gol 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 attım Messi. O nasıl bir gol atmam. Dünyanın en güzel golünü attım. <laughs> Hadi bir rovaşata gelsin. Hayır. Hayır. Yes. Bak şimdi golü izleyin. Ya şey yapmadı. Arkadaşlar. Durun. Arkadaşlar bir şey diyeceğim. Arkadaşlar size pardon da. Zilli var. Zilliyi bilenler vardır. Köpeğim. Babaannemin. Burada yanımda duruyor. Kapıyı açtım, 2 dakika o geldi. Ama golümüzü de yedik. Nasıl yiyebiliyoruz ya? 5-1. <laughs> Döndürebilir miyiz acaba? Hayır hayır hayır. Yes. Bak şimdi golü izleyin. Gol atıyorum. Yes yes. Zillom gol attım. Bu da ne oluyor diye, ne yapıyor bu diye bakıyor. Video çekiyorum, video video. Zillo nerede lan? Saklandı hayvan. Aldım o topu, aldım o topu. Ya yanlış yaptım ya. Normal şut çekeceğim ya. Yiyeceğiz, bir tane daha yiyeceğiz. Yedik. Ay ay yedik yedik. Altı yedik. Arkadaşlar ben yeni oynadığım için birazcık kötü oynuyorum. Pardon, kusura bakmayın. Al sonra roşota. <laughs> Çektim roşotayı ama olmadı arkadaşlar. <laughs> Tamam tamam.
Hayır hayır hayır. Yes direkt. Kapıyı kapatıyorum arkadaşlar. Ses kapısı diyor. Gol gol gol. Suarez mi? Suarez. <laughs> Mükemmel bir gol. Messi bu arada ben arkadaşlar. Hadi bir rövaşata çek. Gol atıyorum Messi. 6-4 yapıyoruz. 30 saniye kala. Hadi bu maçı döndürelim be. Bu maçı döndürelim ya lütfen. Hayır hayır. Kesinlikle öyle bir şey olmayacak. Bak golü izleyin arkadaşlar. Oh! Ya oğlum daha güzel vursaydın keşke. Kaleci adamsın. Sen kaleci ne yapıyorsun ya? Değilsin adam falan. Çek şunu. Ya 6 saniye ya. Yedik bunu da yedik. Aa kale adamsın. Hadi. Gol. <laughs> Hayır o da kurtardı ve maç bitti. Maçımız bitti. Arkadaşlar maçımız bitiyor. Yenildik ya. Arkadaşlar sizi çok seviyorum. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bu tarz videolar istiyorsanız like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Görüşürüz.